Kaykay Pisti Kahramanları.
Tamam Paul ama lütfen çok dikkatli ol.
Kaykay pistinde eğleniyor musunuz?
Yorduk.
Zamanınız varken tadını çıkarmaya bakın. Babamın bu parkın da sahibi olduğunu biliyor muydunuz?
Haber için teşekkür ederiz Walter.
<laughs> Aslında haber bu değil. Asıl haber şu ki bu parkı yarın yıktıracak.
Hı?
Ne?
O da neydi öyle? Oho.
Affedersiniz komiser, Paul bazen çok dikkatsiz oluyor.
Babam bu kaykay parkının ona hiç para kazandırmadığını söylüyor. O yüzden yıkıp fabrika yaptıracak.
Öyle bir şey yapamaz.
Kesinlikle yapamaz. Beanotown'da çok eski zamanlardan beri kaykay yapıldığını biliyoruz.
Sahi mi?
Halkın kaykay yapma hakkı Beanotown yasaları tarafından korunmaktadır.
Oh. Ben de kaykay yapma hakkının korunduğunu sanıyordum ama yasa kitabımıza baktığımda kaykay sözcüğünün çizilip yerine dosya yazıldığını gördüm. Bu da yasal olarak bağlayıcı.
Dosya mı dediniz?
Evet. Babam buraya dosya fabrikası yaptırmaya karar verdi.
Paul çok sinirlendi. Kasabanın bütün patateslerini toplayıp belediye binasının önünde gösteri yapacak. Patolar kayolar için. Patolar
Beanotown'un anayasasına bakıyorum. Parkın mükemmel kaykaycıların özel alanı olduğunu kanıtlayabilirsek hiç kimse dokunamaz diyor.
Evet, doğru söylüyor. Tek yapacağınız en az yüz kaykaycının yirmi dört saat boyunca kaykay pistini kullanmasını sağlamak.
Ne? Ver şunu bana.
Bizim için zor değil. Ben hemen yüz kaykaycıyı toplamaya başlıyorum.
İlki ben olabilirim. Bu büyük anne kaykay yapmayı iyi bilir. Hı!
Aha, burada bir cümle daha var. Aynı süre içinde bir kaykaycının nükleer düz ayakla süper kapma hareketini yaparken Trabzan'da burun üstü kayıp havalı dönüşü yapması gerekir diyor.
Ama o hareketi yapmak imkansız.
Ya vah vah. Buldozerleri getirin.
Bence sen yapabilirsin Deniz.
Evet, sen Baş Sokağı Okulu'nun en iyi kaykaycısısın.
Hmm, peki yapacağım. Hem de yarın öğle saatinde.
Güzel. O imkansız hareketi beceremediğin zaman da hep beraber sevgili Kaykay Parkınıza veda edersiniz o zaman. <laughs> Gördünüz mü? Kaykay Parkı'na böyle veda edeceksiniz. <laughs>
Ama Deniz, üç yüz altmış derecelik efsanevi Kendo Casper dönüşünden beri kimse o hareketi yapamadı.
Yapmak zorundayım. Kaykay Parkı'ndan vazgeçemeyiz.
Ben yardım ederim.
Ben de yarın öğlene kadar piste çıkacak doksan dokuz kaykaycı bulurum.
Ben de protesto yürüyüşümüz için kasabanın bütün patateslerini topladım.
Ben de sana yardımı olacak bir şeyi nerede bulacağımı biliyorum Deniz.
Ay, oh, oh.
Ne diyoruz? Patolar kayolar için. Ne diyoruz? Patolar kayolar için. Patolar kayolar için.
Nükleer düz ayakla süper kapma hareketinde iyisin ama burun üstü kayışa çalışman gerek.
Biliyorum. Üstelik havalı dönüşünü çalışmaya başlamadım bile. Oo, efsane kaykay büyük anne.
Eski bir Kendo üç yüz altmış kaykayı.
Aa, sen Kendo üç yüz altmış yapıyor musun?
Elbette. Kendo nükleer düz ayakta süper kapma hareketini ilk yaptığında oradaydım. İyileşirken ona ben baktım. Ama bacaklarındaki düğümü çözemedik. Kaykayının tarihi bir olayda kullanılmasını isterdi.
Kendo üç yüz altmışın efsanevi kaykayı.
Hadi hemen dene Deniz.
Evet, göster kendini torunum Deniz.
Olamaz.
Yo, olamaz.
<laughs> Bu müthiş bir şey. Benim kaykayımdan bile iyi. Hareketler bununla daha kolay olacak.
Yarına kadar bütün hareketleri yapacağından eminim. Sabah erkenden burada buluşalım. Yeni kaykayı da getir. Hepsini zamanında başaracaksın.
<laughs> Bertie, plan yapmamız gerekiyor.
Hmm, ay. Tamam. Hmm. Öğleye kadar hareketleri çalışıp parkı kurtarıyoruz. Ay. Başlıyoruz.
Ah, güzel, aferin Bertie. Tamam, şimdi o pis şeyi parçala ve parçalarını yere diz ki Dennis'i mümkün olduğu kadar uzaklaştıralım. Ben de buldozerleri ayarlayayım. <laughs>
Tahta parçasıyla şeker ezmekte antrenmanın parçası mı?
Aa, Kendo'nun kaykayı nerede Deniz?
E, burada işte. Ha, burada değil. Aa!
Kendi kaykayını kullanırsın.
Hayır, Kendo'nun kaykayı özel yapım. Onsuz hareketi asla yapamam. Hadi Gnasher, kokla bakalım.
Öğleye kadar hareketi başarmak zorundasın Deniz. Yoksa parkı kaybedeceğiz. C J, daha kaç kişiye ihtiyacımız var?
yetmiş. Ama abim kuzenimin düğününden bir otobüs dolusu insan getiriyor. yirmi kişi diyelim, artı profesör, artı on iki kişilik caz orkestrası.
Ha? Tabii ya, iyi düşündün. Bunu kullanırsam Kendo'nun kaykayını daha çabuk bulurum. Kendo'nun kaykayının tekeri. Aferin sana büyük usta Gnasher. Başka bulabilir misin? Kendo'nun kaykayını kullandıktan sonra hareketi yapmaya başlamıştım. Kendi kaykayım şimdi bana çok yavaş ve hantal geliyor. Aa, bir teker daha. Evet, Kendo'nun müthiş kaykayını tamir edersem yine eskisi gibi kayabilirim.
Bir, iki, üç.
yetmiş dokuz seksen. Şuna bak Ruby. Kaykay pistine yirmi kişi daha çıkarabilirsek hedefimize ulaşmış olacağız. Deniz nerede?
<laughs> Hareketi yapacak kimse kalmadı mı? Ha? İyi, bu durumda Kaykay Parkı benimdir.
Ne?
Ay!
Deniz, neredesin?
Hı?
Neredeyse öğlen oldu.
Kendo'nun kaykayını arıyorum. Onsuz doğru dürüst kayamıyorum ki. İyi gidiyoruz Gnasher. Bir tekerle tahtayı bulabilirsek Kendo'nun kaykayını yeniden yaparım. Onsuz hiçbir hareketi yapamıyorum. Bu kaykayla doğru dürüst kayamıyorum bile. Evet, bence de havalı bir hareketti. Belki kendi kaykayımla kayabilirim. Hey, evet düşünüyorum da Kendo'nun kaykayının parçaları neden Beanotown ormanına dağılmış? <gasps> Walter beni parktan uzaklaştırdı değil mi? Tabii ya.
Patolar hadi kalkın. Hani yürüyüş yapacaktık. Aa, tamam, oturma eylemi diyorsunuz.
doksan dokuz ve yüz. Hey! Tam yüz kişi pistte kaykay yaptı. Hallettik.
Zaman doldu. Sen yüz kaykaycı bulup getirdin ama öğlen oldu ve Deniz burada değil. Yani elveda kaykay pisti. Merhaba fabrika. <laughs> Dosya fabrikası.
Ne? Ne dedin Po? Kim geliyor?
Kusura bakma Volt. Ben bir şey fark ettim. Önemli olan kaykay değilmiş. Kaykayın üzerindeki kişiymiş. Ben de çok iyi bir kaykaycı olduğum için geldim ve parkı kurtarıyorum. Hem de kendi kaykayımla. Veya bununla.
Kusursuz bir nükleer düz ayakta süper kapma hareketinin ardından burun üstü iniş ve üç yüz altmış derecelik havalı dönüş.
Deniz başardı. Kaykay pisti resmen kurtuldu.
Hepsi senin suçun. Ah, muhtemelen. Yürü, gidiyoruz.
Yaramaz patatesler. Bu barışçıl bir protesto olacaktı.
Yine görüşürüz patocu çocuklar. <laughs>
Neden kalkamıyorum?
Büyük anne.